Ekonomik krizle beraber işsizlik daha da derinleşti. Son 18 yılda genç işsizlikte rekor üstüne rekor kırıldı. Veriler bunu gösteriyor. Salgınla beraber işsizlik daha da arttı.
Evine akşam saat 8'de yorgun argın geliyor. Genç evladı işsiz, hiçbir şekilde bir iş bulma ümidi bile yok. Mezunu ama gidiyor bekçi oluyor, polis oluyor. Yok mu böyle arkadaşınız?
Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, 2017-2019 yılları arasında işe giren 1.484.257 kişinin deneme süresinin ardından işten çıkarıldığını açıkladı. 3 yıl içinde 1,5 milyon kişi deneme süresi sonunda işten çıkarıldı. Deneme süresince çalışanların Türkiye İstatistik Kurumu verilerine nasıl yansıdığı da tam olarak net değil. Yani her 3 gençten biri işsiz. Üniversiteyi bitiren her 4 gençten biri artık iş bulamayacağını tahmin ederek İşkur'a bile müracaat etmiyor.
İşsiz her geçen günde sayısı artıyor. Bunu bir mevsimsel, gelip geçici olarak görüyorsa, buna dair bir politika oluşturmuyorsa burada aslında bize söyleyecek çok fazla söz ne yazık ki kalmıyor. Evvela bu bakış açısını değiştirmek gerekiyor.
Durum böyle olunca da işsizlik sorunu çığ gibi büyümeye devam ediyor.
Ekonomisini ayağa kaldırmak istiyorsanız öyle gelip geçici gazlarla, madenlerle bu iş olacak değil. Gençliğe yatırım yapmanız lazım. En büyük sermayeniz budur.